Kuku bugün ne yaptı acaba? Acaba annem onu besledi mi? Canım benim çok tatlı. Bugün de büyümüş olmalı. Gün geçtikçe daha çok büyüyor görüyorum. Canım Kuku. Götüreceğim onu okula, götüreceğim. Evet, bugün öğretmenimle konuştum. Ona minik bir kumrum olduğunu, okula getirmek istediğimi söyledim. O da hayır demedi. Demek ki olmaz değil, olabilir. Evet. Of ya. Tamam, ne yapacağım ama şimdi? Ben en iyisi öğretmenimi arayayım. Merhaba öğretmenim. Nasılsınız? Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Öğretmenim, rahatsız etmiyorum sizi değil mi? İyiyim öğretmenim, evet evet. Evet, her şey yolunda. Yani yolunda olması için uğraşıyorum öğretmenim. Tamam, konuya geliyorum. Öğretmenim, teneffüste size bir şey söylemiştim, hatırlıyor musunuz? Tamam öğretmenim, ben Kuku'yu okula götürmek istiyorum. Hayır öğretmenim, kutu değil, Kuku.